Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere videoya altyazı nasıl koyulur onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, altyazı eklemeyi göstereceğim demiştim. Bunun için video açalım. Video hep aynı video zaten. Sesini kısalım. Kıstım sesini arkadaşlar. Şimdi burada mor seçeneği var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Captions. Sizde şurada da varsa, yani şu bölümde varsa ya da şurada bir yerde Captions. Oradan tıklayın. Ben de mor kısmında. Tıkladım arkadaşlar. Altyazı ekliyor, yani Caption altyazı diyor arkadaşlar. Altyazı ekle diyor. Ekleye basıyorum. Şimdi diyor ki süresi 4 saniye. Örnek veriyorum ben. Şuraya 5 saniye yaptım arkadaşlar. Ve yazıyorum yazacağımı. Şimdi arkadaşlar eğer YouTube'a bir video atacaksanız ne gerek var diye yani düşünmeyin. Çünkü sadece her şey YouTube değil. Eğer YouTube için yapıyorsanız. Çünkü yani başka yerlerde de bu video kullanılabilir arkadaşlar. O yüzden yani YouTube bir yerden sonra işe yaramaz. Mesela siz bir sunum yaparken, video atarken altyazıya ihtiyacınız olacak. İşte o zaman CAMTASİA size bu kolaylığı sağlıyor. Merhaba arkadaşlar yazdım mesela. Bir tane de gülücük koydum. Şimdi biraz ileri gidelim. Tamam. Bakın arkadaşlar, bunu tıkladığımda böyle oluyor. Dışarıya bir yere tıkladığımda böyle oluyor. Selam arkadaşlar. Bakın. Pardon. Gördüğünüz gibi. Bugün sizlere ek video bugün sizlere bahsedeceğim. Örnek bir yazı daha yazdım arkadaşlar. Bunu da 10 saniye yapalım. Enter. Başka bir yere tıkladım. Gördüğünüz gibi 10 saniye gibi 10 saniye süre bu 10 saniye süresince bu altyazı çıktı. Evet arkadaşlar, altyazı eklemek bu kadardı. Yani bu kadar basit. Zor bir kısmı da yok altyazı eklemenin. Yani bakalım bir de istiyorsanız. Burada saniye ayarlıyoruz. Burada tekrar yap diyor. Burada yeni bir tane ekle diyor. Onu da arkadaşlar aynen onu da öyle yapıyoruz. Mesela bakın. Mesela burada gösteriyor zaten nasıl olduğunu olayın. Şuraya da selam yazayım. Bakalım nasıl çıkacak.
Bakın ikiye ayırmış. Gördüğünüz gibi. Bu kadar arkadaşlar. Yani eklemek, altyazı eklemek bu kadar. Zor bir şey değil. Zor olsa zaten biraz sıkıntı olurdu. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım bir şuna da bakalım. Aynen, tamam, bir şey yokmuş burada. Çok. Umarım video sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Başka bir videoda ya da öbür videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.